İstanbul'un Boğaz'a yakın en yüksek tepesi olan Yuşa Tepesi muhteşem bir boğaz manzarasına sahip. Hazreti Yuşa Türbesi ise tepenin en yüksek noktasında bulunuyor. Türbenin yanında Osmanlı döneminde yapılmış bir cami de var. Tepenin bulunduğu yer gitmesi zahmetli olsa da buna değecek kadar güzel bir yer. Tepe Boğaz'dan 200 metre yükseklikte ormanla çevrili şahane manzarası olan videomda da göstermeye çalıştım. Hava biraz kapalıydı ama türbenin dışında bir giriş kapısı var, gördünüz. Oradan içeri girdim şu an. Kalabalığı görüyorsunuz. Akşam üzeriydi aslında. Ama yine de ziyaretçiler bol miktarda var. Yuşa Tepesi İstanbul'un ilk kurulduğundan beri kutsal olarak kabul edilen bir yer. İlk çağlarda tepede bir Zeus tapınağı bulunduğu söyleniyor. Bu Bizans döneminde kiliseye çevrilmiş. Yuşa Tepesi'nin kutsallığı Osmanlı döneminde de buraya Hz. Musa'nın yardımcısı Hz. Yuşa'ya ait bir makam kabri ve cami yaptırılmasıyla devam etmiş. Osmanlılar döneminde Hz. Yuşa Türbesi özellikle denizciler tarafından Üsküdar'da bulunan Aziz Mahmut Hüdayi, Beşiktaş'ta bulunan Yahya Efendi ve Sarıyer'de bulunan Telli Baba türbeleri ile birlikte Boğaz'ın manevi koruyucularından biri olarak görülmüş. Yuşa Tepesi olağanüstü bir boğaz manzarasına sahip bir yer. Tepeye araç girişlerinin yapıldığı yerden iki boğaz köprüsünün de manzaraları izlenebiliyor. Çok şahane, görmenizi tavsiye ediyorum. Caminin önündeki seyir terası ise Sarıyer'e bakıyor. Oradan da çekim yaptım. Biraz sonra göreceksiniz. Beykoz'da bulunan Hazreti Yuşa'nın kabrini Beşiktaş'ta türbesi bulunan Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi Yahya Efendi'nin keşfettiği rivayet ediliyor. Tepenin en yüksek noktasında bulunan üstü açık kabrin uzunluğu 17 metre. Kabrin uzunluğunun 17 metre olmasının nedeni Hazreti Yuşa'nın bulunabileceği muhtemel alanın çevrilmiş olmasından kaynaklanıyor. Her ne kadar burada bulunan kabri Yuşa Hazretlerine ait olduğu belirtilse de araştırmacılara göre bu kabrin Tevrat'ta ismi geçen Yeşu'ya ait olması mümkün değil. Zira Yahudi kaynaklarına göre Yuşa Hazretleri Filistin'de vefat etmiş. Günümüzde Filistin, Ürdün ve Suriye'de Yuşa Hazretlerine ait olduğu söylenen birçok kabirler bulunuyor. Türbenin yanında küçük bir cami bulunuyor. Yuşa Tepesi'nde Cami ilk olarak Sultan 3. Osman'ın sadrazamlığını yaptığı 28 Çelebizade Sadrazam Mehmet Said Paşa tarafından 1755 tarihinde yaptırılmış. Cami içinde günümüzde Osmanlı döneminden kalma herhangi bir süsleme veya unsur bulunmuyor maalesef. Tahrip ya da çalınmış olabilir. Yuşa Tepesi Beykoz merkezden Anadolu Kavağı'na giden yol üzerinde bulunuyor. Tepede türbe ile caminin bulunduğu alana ikinci derecede askeri güvenlik bölgesi içerisinde bulunduğundan etrafı tel örgüler ile çevrili. Bir dönem türbe ziyarete, camide ibadete kapalı kalmış ancak zamanla sınırlamalar kaldırılmış. Ziyaretçi sayısı arttıkça otopark alanı ile ana yoldan tepeye giden yol genişletilmiş. Tepeden Anadolu Kavağı'na giden yol takip edildiğinde yine muhteşem bir boğaz manzarasının bulunduğu Yoros Kalesi'ne ulaşılıyor. Yoros Kalesi'nin önünden geçen yolu takip ettiğinizde ise Boğaz ile Karadeniz'in birleştiği nokta olan Anadolu Feneri'ne ulaşılıyor. Yuşa Tepesi'ne gitmek oldukça zahmetli. Kendi aracınız ile ulaşmak için Beykoz'dan sonra Anadolu Kavağı yolunu takip ederek gidiyorsunuz. Tepenin bulunduğu alanda araçlar için ücretsiz otopark bulunuyor. Toplu taşıma ile ulaşmak için de tek alternatif maalesef otobüs kullanmak. Bunun için önce Kadıköy, Üsküdar veya Mecidiyeköy'den Beykoz merkezine giden otobüslere binmeniz, sonrasında Beykoz Ortaçeşme durağında indikten sonra Anadolu Kavağı'na giden 15A otobüslere binip Yuşa Tepesi durağında inmeniz gerekiyor. Müslümanlığı yaymak üzere dünyaya gelen Hazreti Yuşa, Hazreti Yusuf'un neslinden gelmiştir. Hazreti Yuşa Mısır'da doğmuştur. Hazreti Yuşa'nın annesi Hazreti Musa'nın kız kardeşidir. Bir rivayete göre Yuşa peygamber Musa peygamber ile birlikte Boğaziçi'ne gelmiştir. Daha sonra burada vefat etmiş ve günümüzde Yuşa Tepesi olarak bilinen alana gömülmüştür. Yahudiler ve Hristiyanlar Hazreti Yuşa'yı Yaşu adı ile anmaktadırlar.
Yuşa Tepesi'nin sırrı, Sultan Süleyman'ın hükümdar olmasının ardından Kanuni süt kardeşi olan Şeyh Yahya Efendi için biri Beşiktaş'ta, biri de Anadolu Kavağı'nda olmak üzere iki adet dergah hazırlatır. Şeyh Yahya Efendi bir gün uyurken rüyasında birini görür. Bu kişi ona rüyasında ben Yuşa peygamberim, beni ziyaret et, ben şu tepede yatıyorum, gel ve beni bul diye seslenir. Şeyh Yahya Efendi bu rüyayı dikkate almaz ve rüyasında gördüğü tepeye gitmez. Ardından ertesi gece aynı kişi tekrar rüyasına girer ve rüyada gelmedin, yarın gel ve beni bul der. Bunun üzerine Şeyh Yahya Efendi Hazretleri Yuşa'nın mezarının yerini araştırır ve mezarın Filistin'de olduğu hakkında bazı bilgilere erişir. Şeyh Yahya Efendi rüyada gördüğü tepelerde tekrar gitmez ve rüyayı ciddiye almamaya karar verir. Fakat o gece tekrar rüyasında aynı kişiyi görür. Bu sefer rüyasında yediği azardan dolayı gündüz uyanır ve hemen rüyasında gördüğü alana gider. Burada bir çoban ile karşılaşırlar. Ona ne kadar zamandır bu bölgede hayvan otlattığını sorar. Çoban yaklaşık 10 yıl gibi bir süre belirtir. Bunun üzerine Şeyh Yahya Efendi çobana bu süre içerisinde bu bölgede ilginç bir durumla karşılaşıp karşılaşmadığını sorar. Çoban ise hemen yemyeşil çimenlik bir alanı gösterir. Hayvanlarımı buraya ne zaman getirsem oradaki yeşil alana hiç basmadılar. Her zaman etrafından geçip otlandılar. Ne oradaki otları yerler ne de oranın üstüne basarlar dedi. O günden beri Şeyh Yahya Efendi Hazreti Yuşa türbesini bulan kişi olarak bilinmektedir. Bu olayın ardından hemen Kanuni Sultan Süleyman'a giderek durumu anlatır ve o alana hemen bir türbe yaptırılır. Sizler de tavsiye ediyorum, Yuşa Hazretleri türbesini ziyaret edin. Yorumlara da görüşlerinizi yazabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.